Şaşırdık mı serisi bölüm iki. yüz on tane Royal Chest. Let's go. Hadi bakalım. Epic S C. Müzik de çok güzel geldi. Hadi be. Yükselt bize, ver bir tane. Artık bugün bir pendant alalım. Bir buçuk yıl oldu. Hadi. Hadi artık. Olax. Abi bak. Ya yönetim, kurban olayım, şunu bari kaldır ya. La şunu bari kaldır ya. Bu yok yok, bu yok, tamam mı? Bu yok. Yok bu. Yok bu. Bu yok. Aa. Çöpleri topluyoruz baştan. Öyle diyelim. Çöpleri topluyoruz. Abi. Gerçekten kral. Bir. <laughs> Ya bak, ben mentalimi koruyamıyorum böyle olunca. Sakin kalamıyorum, anladın mı? Ben ben Royal Chest'te oyunun en güzel kutularında bunları görünce vallahi bak <laughs> İyi hisset hadi. Hadi iyi hisset, bir tane takı. En azından hadi. Bir pendant görelim artık şurada kodumun yerinde ya. Lütfen hadi. Arc Sword. <laughs> Hatred. Meh. Hemen hemen parasını çıkaramayacak derecede ikisi. Bir tanenin. Kırdım. Blaze. Çevirdim. Gold Chest'ten daha çok unique atıyor. Kurban olayım. Brawler Earring. Lan bari unique ver. Ben de aynısını diyorum da. Bir tane daha. Imperial Priest. Evet, güzel abi. Scimitar. Q. Tabarize. Q. Festive daha.
<laughs> Anan yansın değil mi? Bir tane daha. Golden Snake. S C. Aga lütfen pozitif olun. Lütfen, buna ihtiyacımız var. Bakın negatif olursanız bir şey kazanamayız. Pozitif olun, canınızı yerim. En azından bir şeyler düşeceğini hayal edin. Gönderin o enerjiyi. Hatred. Mage kolluk. Uykucu sen çağırıyorsun bak, yapma. Babacım yapma, çağırma. İyi düşün. Oha, Brawler Pendant hadi. X S C. X S C. Uf. Warsight. Son bir. Ben ne için kutu kırıyorum diyorum ya. Bazen vallahi bak. Acilen bir şey yapılması lazım. Bak bu kutular gerçekten çok kötü. Muazzam kötü kanka bu kutular. Ben anlamıyorum bak, her seferinde inançla ya millet tekte düşürüyor bazen. Tamam eyvallah da. Senin şunları çıkarman lazım ya. Bu Royal Chest abi bak, bu Elite Chest, Wooden Chest değil. Bunları çıkar artık ya. Oğlum item koydun tamam, mage doldurmuşsun. Çaka çaka mage doldurmuşsun, anladım. Ama bunları koyma, küfür gibi kanka, bunlar ne? Yol gezerimin itemlerini elimle aldım. Bak buraya elimle dayı. Ver artık bir tane, sokuşturacağım şimitarına. Attığına bak ya, kafayı yersin. Şimitar şimitar diyor. Bu aldığın itemleri Elite Chest'ten de alırsın. Evet. Evet baba, tamamen sıkıntı o işte. Anlatabildim mi yani? Sıkıntı bu. Bu salak eşyaları zaten biz çöp... Oğlum altmış tane oldu, ben nereye ne koyacağım? Of. Blue Wing. Epic S C. Senin ben S C'ne sokuşturayım. Şans şimdi geldi, devam. Oh. O zaman devam. Abi S C'lere bak, kafayı yiyeceğim. Knight Pendant düşüyor ve alıyorum. Suat. Fazlası lazım kanka, emin ol. Bu ne? Goliath. Siktir git buradan. Valla kanka ben de artık tek tek kırıyorum. Tek tek kırıyorum ben artık. O Glory Chest'leri. Ya ne olur bir tane pendant be. Şu üç büyüklerden bir tane be. Allah seni kahretsin ya. Vallahi Allah belanı versin. Daha artık lanet okuyorum sana ya. Oğlum Brawler, Knight, ne bileyim Assassin, Ranger bir şey at artık ya. Lan Clan Dungeon'dan bile aldık lan Ranger Pendant. Daha artık ne diyeyim sana ben. üç altı. Bakalım. Unique.
Kabarais. Kullanıcı açık mı? Evet açık. Bugün gold bar aldık. Dün de ya geçen günde Brawler pendant aldık. Şey Ranger pendant. Abi artık beynim hata veriyor. Bak kurban olayım hadi. Hadi bana şunlara bak. Şunlara bir şey ver artık hadi. Yüzümü kara çıkarma ya. Ananı senin ben ya. Ananı senin ben. Attığı şeylere bak ya. Attığı şeylere bak ya. Bro ekibi gerçekten elinize sağlık abi. Abi harbiden elinize sağlık ya. Gurur tablosu abi. Bak gerçekten gurur tablosu. Bak Weapon Shard, Weapon Shard, Armor Shard, Armor Shard, Unique S C, Basic S C, Epic S C, Basic Attack, Unique Scroll. Yani yemin ederim muazzam ya. Muazzam ya. Geri kalanlar da mage parçalar. E ben ne diyeyim ki? Şu kutuyu alacağıma bak bir önceki, bir saat önceki videoya bak, yayına bakın. Kanka neler çıktı ya. üç tane unique attı sadece gold chest. Şuna bakar mısın abi? Küfür gibi ya. Güzel. Lens of Champion. Bok. Bokun tillahı. Kalbim daralıyor <laughs> artık. Artık elit atmasan mı? Epic S C atmasan mı? Ananı avradını... Hmm. Evet abi. Çok hoş. üç Royal Chest kırıyorsun. elli em para veriyorsun ve verdiği üç tane Epic S C. Süper. Thank you, thank you, thank you. I love this game. Güzel. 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 Çok güzel abi. Çanta full. Don. yedi yapalım hadi. Aga yeter tamam, bugün bana yüklenmeyin. Şu Brawler pendant alayım, olup gideyim. Hadi. Mage Imperial. Abi Storm attı sandım ya. Allah seni kahretsin artık ya. Öf. Boksidik ne varsa attın artık. Yeter ya. Yok ben bunun videosunu atacağım ya bir kez daha. Bir kez daha deneyeceğim şansımı. Diyeceğim bu mu gerçekten? Golden Snake. Epic S C. Şu süper abi ya. Süper. Süper. Lan iki yüz tane ticket attın da ne olur ha? R N G diyor. Ne yapalım abi? Elden ne geliyor başka? Söyle ki. Söyle ki lanet olsun söyle. De bana Hedo. Çözüm bu. Geldi mi? Son yirmi kutu. Vallahi yumruklayacağım şimdi klavyeye mouse'u falan böyle. Patır kütür monitöre falan saldıracağım.
Abi gülemiyorum ya artık. Attığı çöplere bakar mısın? Gülemiyorum artık. Dagger of Balance falan atıyor. Avenger atıyor. Nerede Boxidik var? Bunları oğlum Dungeon'da zaten telafi ödülü niyetine atıyorsun artık sen ya. Kendine gel. Ranger Shield. S... Hmm. Hmm. Baba ben artık pendant görmek istiyorum. Anlatabildim mi? Şu bak şu kutudan kıran daha artık bilmiyorum kaçıncı kırışımız bu ya. Hadi. Hadi O M T'ye. Hı. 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 <laughs> Ya. Rise Farm kademe bir abone olmuş. Teşekkür ederim abi. Kasene bereket. O M T o kadar mage parça attı ki adam bildiğin kinlenmiş oyuna yani, içinden içinden yansıyor oyuna. Lanet etmiş yani oyuna ben gibi. Oh. Oh süper abi, son kutu. Bu zamana kadar son kutudan yüzümüz güldü mü? Hayır. kırk üç tane armor shard kasmışız. yirmi tane bundan kasmışız. on dört tanesi bundan. E güzel abi ya. Güzel. Güzel. Güzel abi. Çok tatlı bak. Artık YouTube'a hatıra olarak kalacak. Şuradan kaldırayım, kaydı durdurayım. YouTube'a hatıra olarak kalacak artık bu abi.